Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'da yirmi sıfır dört iki bin yirmi üç güncellemesiyle oyuna neler geldi, oyunda neler değişti bunlara bakacağız. Hemen çok uzatmadan güncelleme notlarını okumayla başlayalım arkadaşlar. yirmi sıfır dört iki bin yirmi üç tarihli güncelleme notları denmiş. E, yabani ot etkinliği N P C'si yeni sunucularda aktif hale getirilmiştir denmiş arkadaşlar. iki hafta olarak belirtilmiş. iki hafta boyunca ye-, yeni sunucularda da dahil diyor yabani ot etkinliği. Asset N P C'sinden dokuz milyon coin karşılığında elde edebileceğiniz Ruler of the Legend Box başlamıştır demiş iki hafta boyunca. E, box içinden ise Ruler of the Legend silahlarının düşme ihtimali bulunmaktadır denmiş. Şu aralar G B çok sert düşüşler yaşıyor. Takip edenler vardır. Bu aralar, e, işte daha yakın iki üç hafta önce de bir yine elli M karşılığında boss asası eklenmişti Aset'e. Şimdi de buna benzer bir şey gene. Muhtemel bu tarz şeyler benim tahminim bundan ötürü geliyor. Yeni sunucular, e, yavaştan yavaştan eski sunucu olmaya da başlıyor ayrıca böyle etkinliklerle. Çarkıfelek etkinliği başlamıştır denmiş, yine yakın zamanda gelmişti. Ronarkland Bowl bölgesinde üç saatte bir Lupus ortaya çıkacaktır. Bu zaten artık klasik döngü haline girdi. Bunu takip edenler biliyor ama e, eski Lupus'la aynı itemleri atacağı söyleniyor. Yine Lupus boss'unun. Oyuna girerken süreli eşyalarınızı göstermekte olan U I için güncelleme yapılmış. Oyundan çıkarken süreli eşyalarınız varsa eğer göreceğiniz yeni U I bölümü oyuna eklenmiştir denmiş arkadaşlar. Görsel oyun çıkışları böyle menülerde değişiklik yapılmış. Hani görseli biraz daha iyileştirilmiş, e, gördüğümüz pencerelerde, butonlarda. Agartha, Felis, Pandora ve Zero, e, sunucularında Slot, Lust, M ve Greg yaratıkları eklenmiştir. Artık, e, slot taşını madenden zar zor <laughs> düşürenlere, e, hayırlı olsun diyelim. Şimdi bunu farmlamaya başlayacaklar. Fiyatları düşecektir belli bir süre sonra. Sistem mesajı için değişiklik yapılmış. Colony Zone Ronark Land olarak güncellenmiş. Doğru, e, hali. Bir daha doğrusu, e, doğru halde demeyelim. Eski oyuncular C Z'ye, hepimiz C Z diyoruz. Ronark Land diyen çok az ama e, niyeyse yeni adı Ronark Land olarak geçmiyordu bazı yazılarda. E, bunu düzenleme yapılmış arkadaşlar. Melissa Official List eşyasında bulunan U I bozukluğu ve yazı sorunları giderilmiş. HEPA craft sorunu giderilmiştir denmiş. Sandres N P C'sinde Ancient Mold eşyalarının satın alınmama sorunu düzeltilmiş. Bazı oyuncuların yeni P V P görevlerini alamamayla ilgili düzenleme yapılmış. B D V etkinliğinde Safe Zone bölgesinde Summon Guard yeteneğiyle saldırı yapılabilmesi sorunu düzeltilmiş. Chaos Lord'u etkinliğinde değişiklikler olmuş. Bekleme süresi beş dakikadan bir dakikaya düşmüş. Skill ayarlama süresi beş dakikadan üç dakikaya düşmüş. Yüksek sıralarda öldürülünce eksi puan alma durumu kaldırılmıştır. Daha önce eksi iki puan alırken artık öyle Ölen oyuncu puan kaybetmeyecek ama öldüren oyuncu artı üç alacaktır. Ha, öldüren gene alıyor ama ölene bir zararı yok. Etkinlik eşyalarının yapımı değiştirilmiş denmiş arkadaşlar. E, yine e, Lunar Mortar of Rabbit eşyası yaparken Silver Bar yerine Echo of Stars eşyası kullanılacaktır demiş. E, Gold Star eşyası yapılırken de Silver Bar yerine yine Echo of Star eşyası kullanılacak denmiş. Sandres N P C'sinden Echo of Star eşyası da eklenmiş. Bunun fiyatı da bir G B. Evet, G B için değişiklikler oluyor diye az evvel söylemiştim. İşte boss çağırma sta-, e, asete eklenen, e, stafflar, yine en son gelen bu dokuz M'lik, e, yine asetteki itemler derken şimdi de Sandres'te bunu, e, gördüğüm için iyice kanaat getirdim. G B'yi biraz toplamaya çalışıyorlar tahminimce arkadaşlar. Çünkü yeni sunucuların G B'si geçenlerde yüz seksen yüz doksan liralara kadar alışı düştü. Hani Destan'ın bile altına düştü. Tabii bu beklenen bir şeydi ama işte beş ayda buraya gelmesi, e, bana göre biraz hızlı oldu diyebilirim. Sandres'e böyle bir item de eklenmiş, bilginiz olsun. bir G B'ymiş. Yani artık on M'lik item değil, bir G B'lik item vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla eski yıldızı olan çarların üstüne artı bir G B daha yaz kızım diyelim oradan. Punishment Stick ve, e, filtre eşyası bir aradaydı bu biliyorsunuz. Zindana düşenler için. E, buna değişiklik olmuş. Eşyada Spirit Potion üç yüz artı Punishment Stick olarak güncellenmiş. E, yani bunu da bu şekilde bin olarak değişmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun dışında çeşitli ses efektleriyle ilgili sorunlar düzeltilmiş. Reverse Anion Bow eşyasının duruşuyla ilgili düzenleme yapılmış. Drake doksan iki boss yaratığından yedi T H drop'a kaldırılmış. Yani o zaten hani ilk başta olması gerekiyordu ama kaldırılmış. Sunucu saatiyle on üçte başlayan Bifrost etkinliği kaldırılmış. Zaten gün içinde B F'ye hani çalışanların çoğu giremiyordu ama e, hani ben bunu bir kez daha söyleyeceğim. Ben Knight Online'a yirmi yirmi beş gündür arada versem şunu üstüne basa basa söylemeliyim. M M O'ların artık çoğunda bu gerçekleşiyor. Solo oyuncu için veya çalışan oyuncu için arkadaşlar. Etkinlikler belli saate sığdırılmamalı, sıkıştırılmamalı. Çünkü ben çalışıyorsam, ben çalışırken çalışmayan adam elbette oyunu daha çok oynayan daha çok gelişecek. Ama er, yani herkesin eşit girebileceği etkinliklerde herkesin girebileceği şartlar olması gerekiyor. Yoksa hani çalışan bir adam o etkinliğe giremedikten sonra, o çalışmayan adam o etkinliğe daha fazla girdikten sonra haliyle e yani bu oyunu oynayan sayısı düşecektir. Yani güncel M M O'ların çoğunda bu sistem artık değişti. Belli saatlerde etkinlik çok azken random istediğin saatte girebileceğin etkinlik çok fazla veya, e, zindan aklınıza ne gelirse bu tarz şeylerin gelmesi Knight açısından da iyi olur diyorum ama tabii Knight için artık bazı şeyleri söyleye söyleye bizim, e, ezber oldu diyebiliriz. Talisman çekilişi sona ermiştir. Ramazan etkinliği sona ermiştir. Ronarkland Lobo etkinliği sona ermiştir denmiş arkadaşlar. Büyük değişiklik olarak gördüm. Bir B F değişimi var saat birde. E, yine, e, bu slotların eklenmesi var. Yeni sunucularda farmcıların iştahını kabartacaktır. E, Envy slot, Lust, Grid gibi. Ek olarak, e, değişiklik göze batan şu yıldız veya işte, e, on emlik Silver Bar yerine Echo Star eşyasının değişikliği bir G B çünkü arada doksan emlik fark var. Bunlar göze batan belirgin değişiklikler diyebilirim. Tekrar yeni bir güncelleme notu gelinceye dek e, şimdilik Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum beğeniyi eksik etmeyelim. Hepinize iyi oyunlar. Allah'a emanetsiniz.